Hadi halaycılar. Kaşları karalıdır, gözleri belalıdır. Sordum güzel nereli, dedi ki Sivaslıdır. Kaşları karalıdır, gözleri belalıdır. Sordum güzel nereli, dedi ki oralı. Esmerim alem var, dilberim alem var. Ağrının güzeli, sevdim seni. Esmerim alem var, dilberim alem var. Ağrının güzeli, sevdim seni sen var. Ağrının karına, karına boranına, bu canım kurban olsun Ağrının diyarına. Ağrının karına, karına boranına, bugün kurban olsun Ağrının diyarına. Esmerim alem var, dilberim alem var, Ağrının güzeli, sevdim seni. Esmerim alem var, dilberim alem var, Ağrının güzeli, sevdim seni sen var. Ben çit attım tek geldi, eyvah eyvah nare. Köşeden nare geldi, ben kurbanam yare. Bir öptüm bir dişledim, eyvah eyvah nare. Al yanağından kan geldi, ben Hayranam. Bir öptüm bir dişledim, eyvah eyvah nare. Al yanaktan kan geldi, ben kurbanam. Vay dede nare le nare, eyvah eyvah nare. Vay dede nare le nare, ben kurbanam yare. Paraşütten atladım, iki yana katladım. Yarimin hevesini bu geceye sakladım. Paraşütten atladım, iki yana katladım. Yarimin hevesini bu geceye sakladım. Hele hele boncuklu yarim, saçı mıncıklı yarim. Gel gönlümü hoş eyle, sana bağlama çar. Hele hele boncuklu yarim, saçı mıncıklı yarim. Gel gönlümü hoş eyle, sana bir bağla çarem. Bir yar sevdim pişmanım, sanki benim düşmanım. Bir yar sevdim pişmanım, sanki benim düşmanım. Acı biraz halıma, vallahi ben de insanım, vallahi ben de insanım. Kendime ben kendime ağlıyorum kendime. Kendime ben kendime ağlıyorum kendime. Garibanı kim etsin, herkes gider zengine, herkes gider zengine. Masa üstünde bardak yuvarlaktır yuvarlak. Bu zamanın kızları hem dondurma hem kaymak. Masa üstünde bardak yuvarlaktır yuvarlak. Bu zamanın kızları hem dondurma hem kaymak. Taksilli taksilli Verme bana teselli, zamanın kızları kırk dillidir kırk dilli. Taksilli taksilli verme bana teselli, zamanın kızları kırk dillidir kırk dilli. Ankara'dan Ercivan'a, Erzincan'dan Tezcan'a, bizim gençlerin dileği halay çeken can cana. Bizim gençlerin dileği halay çeken can cana. Oy derdo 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 haydi derdo çalıyor. Bizim gençler omuz sallar, kızlar zımbır çekiyor. Oy derdo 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 haydi derdo çalıyor. Bizim gençler omuz sallar, kızlar zımbır çekiyor. Kızlar gelse dizilseler sürüyle sürüyle, dönüp bakmam işim olmaz birine kardeş. Yanıyorum bir Sivaslı uğruna ölüyorum ben yarimin yoluna yaralı. Bak bu gönlüm yaralı zaralı, zaten yarim zaralı. Erzincan'dan gel bakalım tello kurban tello can. Yar gelir oynamaktan tello kurban tello can. Oğlum bağrına kırmış tello kurban tello can. Saz çalıp oynamaktan tello kurban tello can. Vay tello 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 kurban tello can. Oy tello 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 kurban tello can.
Pınara gel ki görem, Pınara gel ki görem, elini uzat gül verem. Dur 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 sene, dur bir haber versene. Aramızda dağlar var, aramızda yollar var. Ben seni nasıl görem? Dur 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 sene, dur bir haber versene. Üç gün arpanı derem, beş gün buğdanı verem. Bu yılda burada kalam, yine seni ben alam. Üç gün arpanı derem, beş gün buğdanı verem. Bu yılda burada kalam, yine seni ben alam. Erzincan yollarında bir güzel var Sivas'ta. Allah canımı alsın o yarın kollarında. Allah canımı alsın o yarın kollarında. Haydi de haydi oğlan gel, kız yazma bağla gel. Çoktandır görmemişem, gül kokular sür de gel. Haydi de haydi oğlan gel, kız yazma bağla gel. Çoktandır görmemişem, gül kokular sür de gel. Gülüm gider bostana, gül doldurur fistana. Yağmur yağar sel olur, korkarım yar ıslana. Gülüm gider bostana, gül doldurur fistana. Yağmur yağar sel olur, korkarım yar. Öyledir yar öyledir, şimdiki zaman böyledir. Ne kadar küssem sana derdi beni. Öyledir yar öyledir, şimdiki zaman böyledir. Ne kadar küssem sana derdi beni sevledir.
Halay başı hazır mısınız? Hadi geliyor. Aman güzeli baş yürü canım ne cananım vay vay, yerdeki taşa değersin canım ne cananım vay vay. Sen öyle bir güzelsin ki canım ne cananım vay vay. Dokuz kardeşa değersin canım ne cananım vay vay. Sen öyle bir güzelsin ki canım ne cananım vay vay. Dokuz kardeşa değersin canım ne cananım vay vay.
Evet, Karadeniz isteyenler haydi bakalım, horon geliyor. Attım da vuramadım, üç kurşun fidana. Attım da vuramadım, üç kurşun fidana. Pencereden yukarı, almam seni odama. Pencereden yukarı, almam seni odama. Gece sabaha kadar pencereme burada vur, almayacağım seni, öyle be kapında dur. Gece sabaha kadar pencereme burada vur, almayacağım seni, öyle be kapında dur, öyle be kapında dur. Oy çalamadım gitti, sürmene havasını. Oy çalamadım gitti, sürmene havasını. Bu yıldan yetmedim hamsuni havasını. Gel yanıma yanıma, gidelim yanı yanı. Bu yıldan yetmedim hamsuni havasını. Gel yanıma yanıma, gidelim yanı yanı. Başkalıyım başkalım alırım iki karı, Yozgatlı Yozgatlı alırım iki karı. Biri gider ahıra, biri kar topları. Biri gider ahıra, biri kar topları. Başka başka başka, beni düşürdün aşka. Bir karıdan ne çıkar, iki karı baş bela. Başka başka başka, beni düşürdün aşka. Bir karıdan ne çıkar, iki karı baş bela. Haydi son tur.
Evet, şimdi istekleri olanlar var mı? Haben Sie einen Wunsch? Arabisch. Evet. Noch eine Türkisch, dann geht Arabisch. Eine ist vierzig Minuten. <laughs> Evet, oyun havası isteyenler neredesiniz? Oyun havası isteyenler. Ne? Sivas'ın yolları o oyun havası değil ki. Sivas'ın yolları mı dedin? Halayı daha yeni bitirdik. Oyun havası yapalım. Yalnız damadın babası nerede ya? Hiç oynamıyor.
Sonst kein Türke hat was gesagt.
Evet, gelinen damadı piste alıyoruz. Jetzt geht alles um Tanzfläche. Bu arada fotoğraflarımız çıkmıştır. Fotoğraflarınızı alabilirsiniz. Liebe Gäste, haben Sie die Fotografie ist schon fertig. Hadi bakalım biraz oynaması yapıyoruz. Hazır mıyız? Haydi geliyor. Uzaktan bir uçadan toprağından beter oy. Oy oy. Öyle bir zamana geldik anası kızından beter oy. Oy. Hazır mıyız? Vicdanından kalmamış, utanır da kalmamış. Ha babam ha ha ha, he babam he he he, ha babam ha ha ha, he babam he Hadi başla. Evet, damadı da orta alıyoruz, damadı. Güvenme onun sözüne, yalan kokar nefesinden oy. Oy oy. Nasıl olsa soran yoktur, vur garibin kesesinden oy. Oy oy. Vicdanında kalmamış, utanır da var kalmamış ha. Ha babam ha ha ha, de babam de de de, ha babam ha ha ha, de babam de. Haydi geliyor. Haydi geliyor. Giydiğim atlas, iğneler basmaz. Yar bensiz yatmaz, hacı pişmiş canıma değsin. Hazır mıyız? Son iki, üç, şişeler daha canlı. Ringo ringo şişeler, çamura mı düştün yar bensiz? Rakıda mı içiyorsun dümensiz? Yar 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 yar, ille de yar. Mete. Şimdi gelsin. Giydiğim sarı, geceler yarı, sen kimin yarı, hacı yar canıma değsin. Son iki, üç, dört. Şişeler, ellere bana. Ringo ringo şişeler, çamura mı düştün yar bensiz? Rakıda mı içiyorsun dümensiz? Yar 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 yar, Eyle yar. Şişeler, ringo ringo şişeler, çukuruma düştü yarim, rakılar içiyor nöbetsiz. Yar yar, yar yar, eyle yar. Aşktan ölen tekrar ölmez diyorlar, kırılan kalp tekrar sevmez diyorlar. O gitti bir daha gelmez diyorlar. Söylesene söyle inanayım, söylesene söyle inanayım. Hayatı tesbih yapmışım sallıyormuş, adını duydukça ağlıyormuş. Gel diyorlarmış benim halime, gelmişine geçmişine sayıyormuş. Gelmişine geçmişine sayıyormuşum. İp atmış kaldı da darazda gül kaldı. Cat minut, fünf Minuten. İp atsı gül kaldı da darazda gül kaldı. Diese alle Damen im Winter zum Tanzen. Ben sevdim eller aldı da yürekte acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da yürekte acı kaldı. Ankara'nın bağları, büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağları, büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.